Dedi ki Akşener, biliyorsunuz il il e, geziyor. Mesela ilçelere de gidiyor. E, Düzce'deydi bugün. Ve yaptığı açıklamalarda dikkat çeken bir diğer nokta şu, kendini de aştı. Neden böyle söylüyorum? Gerçekten ifadelerinde kendini de geçti. Neden? O süreç içerisinde Akşener'in sözleri bunlar. Hem Mansur Yavaş hem Ekrem İmamoğlu son derece popüler oldular. Vatandaş tarafından kabul gördüler ve vatandaşın Cumhurbaşkanı tercihi bu iki arkadaşımız oldu diyor Meral Akşener ve ekliyor. Bir genel başkana yakışmayacak bir cümle kuracağım şimdi ama keşke ben olaydım ama onlar oldu diyor Meral Akşener. Yani keşke ben işte Cumhurbaşkanı adayı olsaydım diyor.
Bunu ilk Meral şeye sorsana. Akgün, Ramazan'a sor istersen.
Ama Azmi Bey bir giriş yapacaktı.
He tamam.
Siz bilirsiniz Azmi Bey.
Şimdi bu bir
İsmail Başkan'ı kırmayın.
Efendim başkanım.
yani Sayın Meral Akşener'in bu sözü tam, tam bir itiraf.
Azmi Başkanım özür dilerim.
Yani sürecin itirafı aslında. Ben kendimi layık görüyorum diyor ya. Evet, gerçekten aslında Akşener işin ta en başından beri kendini layık görüyordu. Yani o masanın kurucu büyük ortağı, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı aday olma isteği belliydi. Fakat Sayın Akşener bugün kendisi de söylediği gibi o kendisini layık görüyordu. Öyleyse Kılıçdaroğlu'nun önünü bir şekilde kesmeli ve onu adaylıktan düşürmeliydi. Tam da bu sebeple İstanbul ve beraberinde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlarını aday adayı yaptı. Onları sürekli masaya getirdi, kamuoyunun gündemine taşıdı. Fakat Sayın Akşener bunu yaparken ne İmamoğlu'na sen bizim adayımız olur musun ya da ol demedi, ne de e, ne, ne İmamoğlu'na bunu söyledi, ne de Mansur Yavaş'a söyledi. Fakat her iki ismi birden e, zikretti. E, bu iki isim, iki ismin ikisi de Akşener'in bu önerisini kabul etseydi, peki Sayın Akşener madem beni yakıştırdın, öyleyse ben de adayım deseydi, bu ikisi arasında Sayın Akşener yazı tura mı atacaktı? Hangi hangisini aday yapacaktı? Hiçbiri aday olamazdı. Çünkü bu iki büyükşehir belediye başkanından birinin aday olması halinde o belediyenin boşaltılması A K P'ye teslim edilmesi demekti. Yani onların büyükşehir belediyelerini Ankara ve İstanbul veya İstanbul'u e, A K P'ye teslim etmeyeceğine göre bunların aday olması söz konusu değildi. Fakat bunların adaylığını öne atarak Sayın Akşener aslında Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasının önünü kesiyor, onu adaylıktan düşürmeye çalışıyordu ki masanın, altılı masanın, e, Millet İttifakı'nın tek seçeneği kendisi kalsın. O aslında istemişti ki bütün parmaklar kendisini işaret etsin. Oklar kendisini işaret etsin diye bekledi. İmamoğlu ve Yavaş'ın adını ortaya atmasının sebebi buydu. Fakat bütün bu yapmış olduğu bu kurgu bir e, sonuca varmadığı gibi tek zararlı bir sonuç doğurdu. O da Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçmen nezdinde aşındırılması, yıpratılması oldu. Hadisenin özeti budur.